Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir pasta yapacağız. Şok marketten aldığım malzemelerle yapacağız bunu. Çok lezzetli olacağına eminim. Ve o kadar pratik olacak ki inanamayacaksınız. Hemen başlayalım. Biraz soğuması için ilk önce çikolata sosumuzu yapacağız. Krem şantilerimizi hazırlayacağız. İki paketini alıyorum. Krem şantinin arkasında iki pakete iki yüz mililitre süt diyor. Ama ben biraz kıvamlı olmasını istiyorum. Yani e, şeklinin çıkmasını istiyorum. O yüzden biraz daha koyu kıvamlı yapacağım için bir çay bardağı süt kullanacağım. Bir çay bardağına eşdeğer olacak. Çok fazla cıvık olmasını istemiyorum çünkü. Ve çırpacağız. Şekli için şöyle bir duyu kullanacağım. Sizde ne varsa kullanabilirsiniz, fark etmez. Poşetime koydum. Bir beş dakika kadar dolapta bekleteceğim. Sosumuz hazır. Soğumaya bırakacağız. Ve biraz da dolaba atacağız. Kıvamı biraz daha koyu olsun diye.
Pastamız hazır. Elinize sağlık.